Help!
Çek. Abi yapma.
Tamam tamam sorun yok.
Tutar mıyım?
Neyse yükseliyorlar şu an. Support atsanıza buraya. Yükselecekler. Karşı tepeden yükselecekler.
Marked a
Düzgün
Ahmet şuraya gir.
vehicle.
yere geçin.
Ahmet eve gir. Ahmet eve gir. Abi
Nice.
De. Abi daha aşağısı da var onun. Ömer ben aa, diyorum bir saniye. Aa, ya araba gibi ananı şimdi.
Watch out!
Mark.
Helal. Nice.
Watch out! Watch out!
Ahmet. Ahmet arkaya. Ömer ben bunları lootlayabilir miyim?
Ömer ben mini aldım.
Ömer bunlar, bunları lootlayamam. Tamam.
Ömer ben mini geçtim.
Ömer o zaman Ahmet'le beraber geri çıkalım. Ya beş el altı silah olsun yeter.
Marked a location.
O hiçbir yerden sıkıyor.
beş el altı silah varsa yeter.
A beş elli altılı silah ben işaretlemiştim biraz için. Abi yaklaşıp vuralım onu.
Onlara açılır vururuz. Araçları yok. Araçları yok.
Watch out! Help!
Sen kimsin ya?
Yapma.
Adam M P'de. Abi adam kilisede. Ahmet Ahmet pikleme, Ahmet pikleme.
Demeyeyim.
Bir açacağım mı?
Nerede?
No.
Ömer adam kiliseye geçmiş, haberin olsun şuna.
Marked a location.
Benim yerim iyi mi?
Karamör abi var.
İyi mi? Yerim iyi.
Watch out! Watch out!
Tamam.
Ömer loot'a ihtiyacım var.
Ahmet'im biz senin, biz senin iyiliğin için diyoruz. Ahmet'im biz, biz senin şeyin, senin iyiliğin için diyoruz ha.
Ne abi?
Farkındasın değil mi?
Yok abi, sıkıntı yok mu?
Ya sen niye sıkıyorsun kanka bana? Alan çok güzel.
Alan sizde çok güzel.
Ama bu kilise neye sıkıyor? Beni görmüyor. Etmiyor. Ömer aşağı çıkıyor. Ömer
Kanka şuraya çok dikkat
Watch
aşağı çıkacak.
edin.
out!
Oraya kafa atarlar bak.
Bu Uaz'ı şuraya soktu.
Marked a location.
Çıktı.
Ömer benim için ne dedin abi? Söyle yapayım. Arkam gelse siz supportunuz.
Watch out!
Ahmet oraya geçse, Ahmet oraya geçse ben her yere supportum.
Marked a location. Marked a location.
Abi.
Yok yok. Ben tam taşın içindeyim. Ama oraya kafa gelirse biz çok zora gireriz.
Tamam. Ömer bana çok kötü beş elli altı lazım.
Arkam bana buradan yükseldi. Ben bunları vuracağım. Baygın atabilirim.
Marked a location.
Araba durmuş buraya.
Buradan.
Watch out!
Geliyor. Geliyor açıktan bana doğru geliyor. Geliyor açıktan. Çekeceğim. Bekle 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 bir dakika. Tam açığa gelsinler. Geliyorlar altından. Altından geliyorlar.
Watch out!
Yükseliyor.
Anne var abi burada.
Buralar mı? Gel.
Bomba attım. Bomba attım. Düşme imkanı var. Tamam bu.
Ömer.
Arkadan dolanacak.
Hangar nereden sıkıyor ya?
Adam deniyor, adam deniyor. Vuracağım, vuracağım. Açıktan şimdi koşacak.
Ben hangar tarafı bakacağım.
Vuracağım onu.
Watch out!
Ha, oradan koşacak. Helalsin sen. Bitti.
Bir oradan beş elli altı getirsene.
Geri geliyorum. Geliyorum geri.
Ömer arabalar geliyor.
Marked a vehicle.
Helal olsun. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ama aldım aldım.
Watch out! Watch out! Their vehicle is smoking! Watch out!
Kanka açı alacağım bekle. Bekle diğer tepeye çık. Ananı satayım, araba takıldı. Nerede Mark?
Watch out!
Görmüyorum ki şu an.
Çekebileceğim bir yer var mı?
Abi nerede ya? Sağ tepe.
Watch out!
Burası çıkacak. Daha çıkmadı.
Watch out! Watch out! Watch out!
Olur.
Ömer şurada adam yok.
Marked a location.
Kanka çok zor. Çok zor.
Çok zor. Çıkma çıkma boş ver. Kanka garajı açıyor.
Watch out!
Çıktı lan çıktı lan.
Their vehicle is smoking!
Beyler karşı P, karşı P.
Patladı. Kilim geldi.
Sıçtık. Ömer.
Marked a location. Watch out!
Ha buradan inelim.
Kanka beş elli altım yok. beş elli altım yok.
Watch out! Watch out!
Ömer burada da adam var.
Böyle beş elli altı var mı? Böyle beş elli altı. Biraz sonra. beş elli altı olan var mı? Bitti bende.
Yok abi yok. Ben yükseleceğim. Ömer.
Mecbur taşa çıktım ben. Üstüm çok güzel.
Tamam.
Benim üstüm mü buradan?
Ömer beni alayım. Tamam tamam araç var.
Kanka adam görmüyorum ki, adam yok.
Bu tar sol tarafa açıyorum. Sağ tarafa açıyorum. Sağ tarafa açıyorum. Burada loot sandığı var. Burada loot sandığı var.
Watch out! Watch out!
Ben şu ağaca buggy durdu.
Marked a location. Marked a location.
Kulübe var. Kulübe nak.
Açtım burayı. Açtım burayı.
Bir nak daha. Kanka kulübe kaldı tek. Tamam işte kulübede. Kulübe son.
Bomba attım. Nice. İşte bu kadar.
Oh.
Kaç kilo var? Bayağı bir olması lazım.
beş bende var.
Support ya. Ben support oynuyorum.
Ee, on, on, onun amı.
dört.
Bu ne?
Abi Ahmet'te sıfır hasar var.
on dört.
Abi benim bin hasar gören var mı?
Oğlum beni support olarak oynattınız ben.
altı. Kanka Ahmet iyi de iyi de.